Sahabe efendilerimizden Bera bin Azib'den şöyle bir konu rivayet edilmiş. Biz Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellemin yanında oturuyorduk. Peygamberimiz İslam'a en iyi bağlayan şey nedir diye sordu. Sahabeler namazdır dediler. Peygamberimiz cevabınız güzel fakat o değildir dedi. Sahabeler zekat vermek. Peygamberimiz cevabınız güzel fakat o da değildir dedi. Sahabeler Ramazan orucudur. Peygamberimiz cevabınız güzel fakat o da değildir dedi. Sahabeler hacca gitmektir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem cevabınız güzel fakat o da değildir. Sahabeler cihattır. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem cevabınız güzel fakat o da değildir dedikten sonra konuyu şöyle bağlamış. Muhakkak ki İslam'a en iyi bağlayan şey Allah için sevmek, Allah için buğz etmektir.